Bir gün bu kaderimin, bu talihimin canına okuyacağım, canına okuyacağım. Kırıp aşk zincirini, söküp kalbimden özgürlüğe koşacağım, sensizliğe koşacağım. Aydınlık dünyamı karanlık edenin, bir tek kelime etmeden gidenin, böyle bir aşkın, böyle bir sevginin canına okuyacağım, canına okuyacağım. Aydınlık dünyamı karanlık edenin, bir tek kelime etmeden gidenin, böyle bir aşkın, böyle bir sevginin canına okuyacağım, canına okuyacağım. Ben kendi kendimle barışacağım, maziyi anmayacağım, geçmişi unutacağım. Belki de kalbim kırık, belki de boynum bükük, böyle de yaşayacağım.
Buna da alışacağım. Şu masum kalbimin ahını alanım, yüzüme gülüp de arkamdan vuranım, böyle bir hayatın, böyle bir dünyanın canına okuyacağım. Canına okuyacağım. Şu masum kalbimin ahını alanım, yüzüme gülüp de arkamdan vuranım, böyle bir hayatın, böyle bir dünyanın canına okuyacağım. Canına okuyacağım.
Bir gün bu kaderimin, bu talihimin canına okuyacağım. Kırıp aşk zincirini söküp kalbimden özgürlüğe koşacağım. Sensizliğe koşacağım. Sensizliğe.
Aşkıma karşılık vermedin diye hayata, dünyaya küstüm mü sandın? Yeniden yarattım kırık kalbimi, eridim tükendim, bittim mi sandın? Aşkıma karşılık vermedin diye hayata, dünyaya küstüm mü sandın? Yeniden yarattım kırık kalbimi, Eridim tükendim, bittim mi sandın? Bir avuç gözyaşı, bir tek zararım, döktüğüm yaşlara hala yanarım. Bir avuç gözyaşı, bir tek zararım, döktüğüm yaşlara hala yanarım. Şimdi eskisinden çok bahtiyarım, aşkınla yıkıldım, öldüm mü sandın? Şimdi eskisinden çok bahtiyarım, aşkınla yıkıldım, öldüm mü sandın? Bir ömür değmezmiş aşkla yanmaya, kederle, hüzünle, dertle dolmaya. Yeniden başladım bak yaşamaya, aşkınla süründüm, düştüm mü sandın? Bir ömür değmezmiş sana yanmaya, kederle, hüzünle, dertle dolmaya. Yeniden başladım bak yaşamaya, aşkınla süründüm, düştüm mü sandın? Bir avuç gözyaşı, bir tek zararım, döktüğüm yaşlara.
Bu kaçıncı gece hasretinle yandım? Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla? Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Bosnalı kadınlar duydu feryadımı. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin, benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların. Benim kadar ihtiyacı mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandı mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? Kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlarda. Geceler boyu her gün gözyaşlarımla ıslanmamalıydı yıldızlar.
Bu son gecemiz, unut beni be can, dökme gözyaşlarını, gidiyorum. Ölüm ayırırdı bizi hep derdik, ayrıldık işte bak ölüyorum. Feryadıma şahit gökteki yıldızlar, gelinlik kefenim giyiyorum. Kabrime melekler gözyaşı döküyor, unut beni be can, ölüyorum.
Oy can, gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu. Boğuyor karanlıklar can. Mesafeler kurşun oldu amansız. Feryadıma şahit oldu yıldızlar. Can, can. Hasretin ağır bir yük omuzlarımda. Ben çekmekten usandım. Sen, sen usanmadın mı? Bildim, bildim bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeğiz. Hangimiz gelsek diğerinin yanına, kuruyup kaybolacağız. Ben kıraç topraklara döndüm can.